Kuryeler her gün insanların kapılarını çaldık. Siparişlerini götürdük. Deprem oldu, kahraman ilan ettiniz. Pandemi oldu, kahraman ilan ettiniz. Ama iş ekmeğimizi almaya geldiğinde bizi aşağılık ilan ettiniz. Buraya geldik, hakkımızı aramaya, adamlar resmen bizimle dalga geçiyor. Temsilci gönderin dediler. Gönderdiğimiz dört temsilciyi bile kabul etmediler. Sonra onların istediği gibi iki temsilci gönderdik. Şimdi de bize diyorlar ki sizinle kesinlikle anlaşmaya varmayacağız diyorlar. Biz namussuzluk yapmadık, şerefsizlik yapmadık, hırsızlık yapmadık. Hakkımızı aramak için geldik. Bugün de hakkımızı almadan buradan gitmek yok. Bu plazanın önünde oturma eylemini başlatıyoruz. Tüm motokurye camiasını da buraya davet ediyoruz. Kuryeler
burada, patronlar nerede? Kuryeler burada, patronlar nerede? Kuryeler burada, patronlar nerede? Kuryeler burada, patronlar nerede? Kurye.